Ee, annesi intihara kalkışan eski sevgilisi Hadise'ye bir destek mesajı göndermiş sevgili seyirciler. Bu da güzel bir davranış.
Ben senin annene bakarım mı demiş.
Sen güçlü bir kadınsın. Bunun da üstesinden geleceksin. Her zaman yanındayım demiş. Hayır kimse kimseye bakmak zorunda değil de böyle manevi destekler çok önemli işte.
Ay, ay, anladın sen? Ben senin annene bakarım. Sen bakmasan da olur.
Dur ben senin ne dediğini anlamıyorum ki o sürekli konuştuğu için. Ne demiş?
Canım diyor ki sen güçlü bir kadınsın.
Sağ olsun.
Sanki bana diyor bak.
Ee, bunun da üstesinden geleceksin. Her zaman yanındayım diye bir mesaj atmış.
Bravo. Tamam aferin iyi yapmış.
İyi
Güzel.
Yani üzülme, yorulma, sıkılma bu süreçte.
Biraz gecikmeli olmuş ama.
Bunlar gelir geçer demiş.
Tamam doğru iyi.
Gecikmeli olmuş.
Hayır bunu daha önce atmıştı
Destek
60 mı?
zaten. Biz bir daha haber olarak aktarıyoruz yani.
Ha.
Destek olsun, yanında olsun. Bakın Hadise ve annesiyle ilgili, annesiyle ilgili süreçteki fikirlerim asla değişmiyor. Anne baş tacıdır. O bambaşka bir boyut. Fakat görselliğiyle ilgili midesiydi, bacağıydı beni ilgilendirmiyor. Ben sahne performansına bakarım. Sesi kulağıma hoş geliyor mu ona bakarım.
Geliyor mu?
Şampiyona şeker de la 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 la.
Bugün neyse siz ikiniz bana yürüyorsunuz ama hayırlısı olsun.
Yürüm bak. Onunla aynı fikirde olmayınca yürüyorsunuz diyor.
Aynen.
Yürümüyoruz. Sadece bacağını koruyoruz hadisenin. Yürümüyoruz.
İyi, gidin sarılın bacaklarına.
Çünkü biz e, şimdi bak yeni bir trend var biliyorsun bu aslında bütün dünyada yayıldı.
Yok hayatım öyle bir şey ya.
Her bedende güzelsin diye. Yani
Evet.
Ya bunu bari sen de be.
şimdi evet ne demek yok öyle bir şey ya?
Toz karıştırıp şey yiyorsun, yoğurt yiyorsun sabahları Allah'ını seversen. Siz bana böyle atıyorsunuz.
O tansiyon ve şeker gibi hastalıklardan korunmak için kilosuna dikkat etmeye
Hayır
Sonra şey diyete
çalışıyor.
alakası yok.
giriyorsunuz. Bana her gün bak ben aynı şeyi söylüyorsunuz. Sonra siz sen spora
Bak şimdi bir dakika bana ne dedi?
Kendi
başladın.
Bir dakika bir dinle beni.
bedeninden bahsediyorum. Bak herkesin kendi bedeninde iyi hissettiği bir kilo var.
Kızım sen benim çektiklerimi çekseydin de benim kullandığım ilaçları kullansaydın da 90 kilo olsaydın da şimdi burada oturup konuşsaydın da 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 da.
Kızım, kızım.
Sen biliyor musun bu ülkenin yüzde yetmişi bu kilo beyin hastalığıdır. Beyin hastalığı. Yüzde yetmişi de üzüntüden, stresten kilo alır. Ben üzüntülerimin bedelini kilolarımla ödedim.
Tamam senin şahsına söylemiyorum.
İlaçlarımı bıraktım, ilaçlarımı bıraktım ve kendime geldim Allah'a binlerce şükür.
Ama millet homide gırtlak yiyor abicim yani. Binlerce.
Kilo iyi bir şey değil ama bir sanatçıyı da sürekli kilosundan dolayı eleştirmek bana itici geliyor.
Bak.
Benim bu bakışım bu. Dede de dede de kilosu var kilosu var. Seyretme abi. Konserine gitme.
Gitmiyorum, seyretmiyorum da.
E tamam yani ama bacağına laf, göbeğine laf, ona laf, buna laf. Bak daha önce annesiyle ilgili okey diyorum tamam. Son derece sinirlendik, haklıydık ama bu bacakla ilgili de ben fikrimi söylüyorum.
Takılma diyorsun.
Takılma.
Evet.
Boş ver abi. Gitmiyorsun zaten. Kendin 30 kilosun zaten. Kendinle mutlu ol. Yalan mı?
Evet.
Ay vallahi ya.
Şimdi üstüne ekleyecektin.
Ne
Açlıktan bu sinir
Ay
doluymuş, ne
diyecektim.
ne
Bekledim.
doluymuş.
hayır bana diyor ki bak bana yürüdü gördün değil mi o konuştu o konuşturdu gördün.
Ya hayatım. Hayır, neden ama?
Bunlar ortada denge bu
Evet.
Hayır, şimdi ne diyorlar? Siz bana her gün diyorsunuz ya Canan bir trend var işte daha kilolu kadınlar.
Ben söyledim söyleyeceğimi herkesin. Bak trend zayıflık değil. Trend kendi bedeninde mutlu olacağın kiloda olmak.
Tamam. Ama siz bunu deyip her gün diyete başlıyorsunuz abicim anlamadım.
Ben 36'da mutluyumdur. Öbürü 38'de mutludur.
Ay değilsin işte mutlu.
Öbürü 40'tır.
Değilsin ki diyete başlıyorsun diyorum sana.
Hayır bunu söyleyip niye Kız biz ne diye Bilal Özbilge'ye sor bakayım dün
Bak 36'da mutluysam 36'ya inerim diyorum yani.
Ha.
ciğerleri
Kim?
Bildim mi? Yani aynı şeyi söylüyoruz.
Dün ciğerleri yedik biz ciğer yedik.
Herkesin kendini iyi hissettiği bir kilo var, onda kalmaya çalışıyor. Ben şimdi 40 olursam mutsuz olurum ama 40 beden bir kadın güzel değildir diyemem diyorum sana.
Ekran başındaki 38 beden üstü kadınlardan, 36 beden üstü kadınlardan DM'ye mesajlar yağıyor. Vallahi bak.
10 milyon tane yaremde 10 milyon tane.
DM 10 binlerce.
Hayatım benim de fikrim şu sahneye çıkıyorsan ve bacağında kalın olabilir. Dediğin gibi bir takım hastalığın olabilir. B vitamini B12 bir şey alıyordu neyse.
Evet. B vitamini kilo aldırıyor.
Evet ama ben ben olsam ben bu kadar kalın bir bacağım olsa öyle bir yırtmaç koymam.
Sen sevmiyorsun. Çünkü sen kiloyu sevmiyorsun bak.
Daha düzgün bir hayatım bak daha düzgün bir mesela Akrep Nalan'ı dinliyorum ama hiç rahatsızlık duymuyorum kilosundan.
Tamam. Ki aynı yaşta değilsin de ondan.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. O kendini kapatmayı ve düzgün bir kıyafetle çıkmayı biliyor. Benim burada rahatsız olduğum şu kadar bir bacağım varsa hayatım bak
Abi Akrep Nalan'la şimdi de hadiseyi kıyas.
Ömrümü yediler.
şu kadar vücudum varsa şuradan yırtmaç vermezsin yani.
Hakikaten ömrümü yediniz yani. İki yaş yaşlandım.
Abi veriyor kadın ne yapacaksın?
E, alıcısı da varsa izliyordur, dinliyordur. Ne bileyim ben vermem yani.
E tamam.